Karekök yayınlarından bir soru seçtim. KH uzunluğuna K dersem DK olur 2K. K noktasına bakarsak K'ya 2K ve kenar ortay. İki şart sağlanmış. K noktası
DBC üçgeninin
ağırlık merkezidir. K noktası ağırlık merkezi olduğuna göre kenardan bir birim, köşeden iki birim. O halde
EK uzunluğu
4 olur. DH yüksekliği BC kenarını tam ortadan ikiye böldüğünden DBC üçgeni ikizkenar üçgendir. DB DC'ye eşittir. DC'yi uzatıyorum ve bu uzattığım doğruya B sivrisinden bir dikme indiriyorum. Dikme ayağına F diyelim. Şu açı alfa ise ters açılardan bu açı da alfadır. Alfa 90, burası beta ise alfa 90, burası da beta olur. Sarı ile çizmiş olduğumuz BEF üçgenine bakarsak 30, 90, 60 üçgeni oluştu. BF kenarının uzunluğu 8 burada, 4 burada, 12. 90'dan 30'a geçiş 2 ile bölünmüş halidir. O halde 12'nin yarısı 6 BF uzunluğudur.
BFD ve CAD üçgenlerine bakarsak
Bu iki üçgende BD ve DC kenarları eşit. Bu kenarları taşıyan açılar alfa, beta, alfa, beta, bu açılar da eşit. Açı kenar açıdan
BFD ve CAD üçgenleri
eş üçgenlerdir. Bu iki üçgende eşit açı karşısındaki kenarlar da karşıtlı olarak eşittir. BFD üçgeninde alfanın karşısındaki 6 ise ADC üçgeninde de alfanın karşısındaki AC kenarı 6 olur.